Merhaba, Didi ben. Yine karşınızdayım. Ee, oyunlardan ve anılardan devam ediyoruz. Geçen hafta e, birazcık e, çikolata çorbası, te-, terbiyeli çorba falan e, çorbalardan bahsetmiştik. Şimdi de biraz pastalardan bahsedeceğiz. E, biz her şeyden pasta yapabiliyoruz veya her şey için de pasta yapıp kutlayabiliyoruz. Öyle bir aileyiz. E, bunları hemen e, paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten heyecanlı ve e, komik. E, ama e, aynı zamanda birazcık da e, yaratıcı. Sizlerin de böyle oyunları çocuklarınızla oynamanızı gerçekten çok isterim. Birinci pasta maceramız kar pastası. Ee, kışın e, arka balkonumuzda bayağı e, yüksek kar e, yağdığı zamanlarda çocukları ben oynamak için arka bahçeye çıkarıyorum. Arkada işte e, şey yapıyoruz, e, e, kardan adam yapıyoruz, e, kar kürüyoruz, e, bir şeyler e, ayarlamaya çalışıyoruz kendi çapımızda ama e, çocukların enerjisi tabii bitmiyor. E, benim enerjim zamanla bitiyor. Bu sefer e, ne yapalım karla diye düşünmeye başlıyoruz hep beraber. Ve e, bu fikir kızımın fikri esasında. Anne dedi, kar pastası yapabilir miyiz? Bu nereden geldi? Bir önceki yıl gene kar yağdığında ben onlara üstüne azıcık pekmez koyup yedirmiştim, tattırmıştım. Ve onlar için çok orijinal bir şeydi. Soğuk ve tatlı bir şeyi kendi bahçelerinden, kendi balkonlarından yemeleri. Bunun üstüne dedi ki anne dedi kar pastası yapalım dedi. Nasıl yapacağız dedim. Bu dedi pastanın içine dedi gıda boyalarını koyalım. Peki dedim. Gıda boyalarını koyduktan sonra içine birazcık da pekmez koyalım. Tamam dedim. Peki bunu nereye koyacağız? Pasta kalıbına anne dedi. Ona da tamam dedim. Rengarenk gıda boyalarını koyduk. Arasına pekmezlerimizi de koyduk ve e, kalıba doldurduk karlarımızı. E, pasta kalıbına. Sonra ters çevirdik. Gerçekten harika bir pasta çıktı karşımıza. İkinci e, pastamız e, oğlum e, küçükken, aralarında iki buçuk yaş var. E, kızım da tam yeni e, tuvalet eğitimini almıştı. Fakat e, oğlan da olunca bu sefer ne oldu? E, kızım e, tekrardan beze geri dönmek zorunda kaldı. Ben de onu kesinlikle istemedim. Bez kullanmasını istemiyorum ama bir çözüm bulmam lazım. Nasıl bir çözüm bulacağım? Bulamıyorum. E, yardımcım yok. Çok zor bir dönem. İki çocuk başımda. E, sıkıldım, üzüldüm. <sighs> Artık böyle on ikili e, satılan e, külotlar vardı. Onlardan normal külot alıyordum. E, kızım eğer kakasını kaçırırsa da külotu yıkayamıyordum bile, atıyordum. Ama bu da büyük bir e, maliyet getiriyor sonuçta. Çünkü bezden daha pahalı külot. Kızımı da geri döndürmek istemiyorum. Bu çaresizlik içinde ona başka bir e, çözüm bulmam gerekiyor. Ve bir ödül vermeye karar verdim kızıma.
Vereceğim ödül de şu oldu. Eğer dedim bir hafta boyunca dedim külotlarında kaka görmezsem ben dedim, senin için dedim çok güzel bir dedim, pasta alacağım dedim. Kakayı dedim bitirme pastası olacak bu dedim. Kızım bu fikri çok beğendi ve gerçekten bir hafta boyunca hiçbir zaman kaçırmadı. Tuvalete yetişti zamanında ve bu zamanında yetiştiği için de ona biz çok şık bir pasta aldık yaptık. Ama kaka pastasını tek başına yemek istemedi ve yan komşumuzun oğlunu da çağırdı. Beraber pastayı kestiler ve yediler. Annesi merak etti, bu pasta neden dedi kesildi. Ben dedim ki işte böyle böyle bir ödüldü ve bu ödülü de hak ettiği için kesildi. <sighs> Ama küçük oğlan bunun içinde kaka olduğunu zannetti İngilizceye biz olayı çevirdiğimizde. Yedikten sonra maalesef kustu. Üçüncü e, pasta olayımız da daha ilginç. E, yeni yıla bir pasta yapmayı düşünüyoruz ama ne yapacağımızı bilmiyoruz. Elimizde de e, çam ağacının e, şeyleri var, kalıpları var ama bir tane değil, e, sekiz kalıbı bir arada almışız. O, onlar böyle e, kurabiye kesmek için kalıplar. E, büyükten küçüğe doğru gidiyor. Değişik kurabiyeler olacak o kalıpları kullanırsak. Bu sefer de çocuklar dedi ki ikisi beraber kendileri karar verdiler. Biz dediler yeni yıl pastasını bu kalıplarla yapmak istiyoruz. Nasıl yapacaksınız dedim, çam ağacı pastası olacak bu, nasıl olacak? Anne dediler, biz dediler gene kurabiyelerimizi yapalım. Arasına e, muhallebi veya puding gibi bir şey koyarız. Hepsini gene üst üste koyacağız ve bu şekilde e, en büyüğü en altta, en küçüğü en üstte bir pasta olacak. Üstünü de işte pasta süsleme malzemeleriyle, e, yeşil gıda boyalı şekerlerle, e, küçük pullarla süsleyeceğiz dediler. Sustum. Çünkü fikir çok güzeldi ve benden gelmemişti. Fikrin onlardan gelmesi beni daha da mutlu etti. Umarım siz de çocuklarınızla böyle küçük oyunlar oynayıp onların gelişmesini görmek istersiniz. Yorumlarınızı dört gözle bekliyorum.